Bu mezarı yerleştirirken ilk başta bir temel çukuru hazırladık. Daha sonra mezarın orijinalinde de olan taban taşını tesviyeli bir şekilde yerine yerleştirdik. Sonra zaten otomatik olarak sandukanın yan uzun kapaklarını ve kısa kenarlarını yerleştirdik. En son olarak da kapağını kapattık. Etrafını orijinalinde bulunduğu üzere moloz taşlarla sıkılaştıracağız. Yerine yerleştirdiğimiz bu mezar düzgün kesilmemiş taşlardan oluşuyor. Aynı zamanda içindeki kesme izlerinden bu mezarın defalarca kez kullanıldığı, yani en son kullanımda devşirme malzeme olarak yeniden yapıldığı anlaşılmakta.